Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Bir de aa, Civcivlerin.
Biliyorsunuz dünyanın en küçük tavuk ırkı olan Malezya serama bir çift kümesime kazandırmıştım.
Horozu ya da tavuğu vardır.
Bir önceki videomda zaten onların genel özelliklerini, nelere dikkat edilmemiz gerektiğini falan böyle üç aşağı beş yukarı arkadaşlar dilimin döndüğünce size anlatmaya çalıştım. Ee, şu an benim elimdeki seramalar arkadaşlar yaklaşık dört buçuk beş aylık civarında. Ee, küçük hayvanlarda, küçük ırklarda arkadaşlar bantam deniyor. Bantam ırklarda. Ee, ortalama dört buçuk yani, yani beş altı ay arasında arkadaşlar tam böyle horoz ötüyor. Tavuk da altıncı ayın sonunda arkadaşlar yedinci aya vararken yavaş yavaş yumurtlamaya başlar inşallah. Ee, umarım bu çiftten e, bu ilkbahar, yani şu an yazdayız, sonbahara doğru böyle yavaş yavaş yumurta alıp e, yavru elde edebiliriz. Yani öyle tahmin ediyorum, Rabbim nasip ederse. Ee, görüyorsunuz arkadaşlar çok güzeller böyle duruşlarından tutun da e, hareketleri, minicik olmaları arkadaşlar. Gerçekten de çok ufak ırklar. Yani bizim ispeçlerden daha da ufak arkadaşlar, düşünün. Rabbim sizlere de böyle güzel tavuklar nasip eylesin. Sizleri onların görüntüleriyle baş başa. Sizleri onların görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.